Üf, ya artık bu ev bayağı bir eski. Ben artık otelde kalacağım. Çıkayım arabamla. Her gün bir tane abi bana para verir misin? Abi bana verebilir misin? Yok, vermem. Vermeyeceğim abi. Neyse şuradan bari bankaya paramı ödeyeyim. Eskiden bir tane para şey şimdi ödemeyeyim ya. Daha ev için para vereceğiz ya. Ben şurayı satın alayım. Tamam. Acaba hangi evi alsam? Ya bayağı bir de seçenek var. O çok korkunç ama. Şu. Hayır ya, bence en rahatını alalım. Villa gibi ama villa tarzında değil. Bugün de amma şey yaptım be. Bir gideyim yatağa uyuyayım. Dur ya, ben niye ışıkları kapatmamışım? Şuranın ışığı zaten var, fatura gelmesin ya. Adamlar bize fatura getir. Burası para. Şu anda şimdi kapat. Şu an zaten kapalı. Böyle şurasını kapa. Artık uyku.
Daha tam bile gelemedim. Lan. Hala akşam. Ben bir güne uyumuşum. Allah koş koş, ben bugün iş bulacaktım. Ya kedini aç. Açıl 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 direkt açıl. Açıl direkt açıl direkt açıl açıl açıl. Koş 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 koş. Allah çok fazla. Koş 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 koş. Brookstyle ama burası çok kötüydü ya. Eskiden ben burada çalışmıştım. Hatırladım hatırladım, bak şurada bir tane yer var. Orada pizza yapayım. Hadi. Bugün iş alıyorum. Koş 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 koş. Ben burada çalışmaya başladım. Şu pizzayı fırına bir koyayım. Oh pişti. Şimdi şuraya koy. Vay be, bugün ne güzel iş yaptım. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve paylaşıp yorum atmayı unutmayın. Yahu ben orada çalıştım da gelecek güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımda etiket var zaten. Oradan direkt Mavi Oyun'un kanalına yani böyle. Whee! Hadi bay bay. Arkadaşlar bir tane bay bay yapamayacağım. Rahat bekleyeceğim maalesef.